Biyolojik annesi efendim Hayat ve Alper kardeşleri küçükken farklı ailelere evlatlık vermişti. Tam on sekiz yıl boyunca birbirlerini hiç ama hiç görmeyen kardeşleri Esra Erol televizyon programında kavuşturdu efendim. Televizyondan kardeşinin kendisini aradığını öğrenen Alper hemen Sakarya'dan kalktı, yola çıktı, İstanbul'a geldi ve stüdyoda birbirlerine sarılan iki kardeşin gözyaşları dinmedi.
Televizyonu izliyor fakat duyduğu isimler, duyduğu iller kafasında belli şeyleri belirince abin diyor ki o benim kardeşim. Kardeşin Alper'i bulduk.
Hayat ve Alper birbirlerini hiç görmemişlerdi. Hayat yıllardır abi hasretiyle yanıp tutuşuyordu. Ve o on sekiz yıllık hasret sonunda bitti. Esra Erol iki kardeşi böyle kavuşturdu.
Anne Hülya Demir Hayat'ı hamileyken vermeye karar veriyor ama asıl benim vermek istediğim kişi benim o dönemlerde on beş aylık bir oğlum vardı Alper. Ben onu vermek istiyordum. O hamilelikle beraber Hayat'ı da verdim dedi.
Ben onu çok aradım. Ama bulamadım.
Acaba Sakarya'daysa yanımdan geçmiş midir?
Biyolojik anneleri onları yıllar önce istememiş ve farklı ailelere evlatlık olarak vermişti. Kader ikisini de aynı şehre, Sakarya'ya itti. Alper istenmeyip üç yaşındayken evlatlık verildiği için ailesini aramak istemiyordu.
Sevdiğini hatırlıyorum. Küçük bir
Fakat Esra Erol'un programını izlediğinde kardeşinin onu aradığını öğrendi ve hemen program ekibine ulaştı.
Aramamamın nedeni ne biliyor musun? Ben istenmedim.
Yemeden içmeden yola düşüyor. Tek yapmak istediği kardeşine sarılmak.
Ya kardeşimi gördüğüm ilk dakikadan sonra bir buçuk yaş, bir buçuk iki aylık bir çocuğu olduğunu öğrendim. Dayı olduğumu öğrendim. <laughs> Bilmiyorum, bir anda kardeşim olduğunu öğrendim. Dört tane kardeşim daha olduğunu öğrendim. Bir anda dayı olduğumu öğrendim. Üstüne doğuran kadının sesini duydum. Doğuran kadını gördüm.
İki kardeş yılların hasretini stüdyoda giderdi. Bir yanda terk edilmişliğin öfkesi, bir yandan da canından bir parçayı bulmuş olmanın sevinci. Birbirlerine sarıldıkları andan itibaren gözyaşları sel oldu.